Die Umgangssprache Almanca'da konuşma dili ya da halk dili anlamına gelen bir kelimedir. Almanca dizi ve filmlerde kursta öğrenilenlerin yanı sıra günlük hayatta kullanılan kalıplara yer verilir. Bu günlük konuşma kalıplarına aşina değilseniz Almanca dizi ve filmleri anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Bu videoda sizlere Almanca dizi ve filmlerde en sık kullanılan on kelime ve kalıptan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk bahsetmek istediğim versprochen. Versprochen. Bu Almanca'da söz anlamına gelir. Yani eğer biri birine söz veriyorsa o zaman versprochen diyerek söz verdiğini onaylayabilir. Versprechen fiili Almanca'da söz vermek anlamına gelir. Fakat birine söz veriyorum anlamında bir şey söylemek istiyorsanız tabii ki de günlük konuşma dilinde versprochen şeklinde kullanabilirsiniz. Almanca dizi ve filmlerde sıklıkla kullanılan ikinci kalıp ise hau ab. Hau ab. Bu defol ya da kaybol anlamlarına gelen bir fiildir. Aslında bu fiil abhauen fiili fakat ayrılabilen bir fiil olduğu için ve de emir kipinde olduğu için bu şekilde kullanılır. Üçüncüsü ise ich muss los. Ich muss los kalıbıdır. Bu da Almanca'da gitmem gerek anlamına gelen bir kalıptır. Eğer Dark dizisini izliyorsanız bu kalıpla sıklıkla karşılaşabilirsiniz. Dark dizisinde duyabileceğiniz bir diğer kalıp ise Was ist passiert? Was ist passiert? Bu da ne oldu anlamına gelen bir kalıptır. Tabii ki Dark dizisinin yanı sıra birçok dizi ve filmde bu kalıba rastlayabilirsiniz. Bir diğeri ise nix. Nix. Aslında bu nichts kelimesinin Almanca günlük konuşmada kullanılan halidir. Yani yazışmalarda ya da konuşmalarda bu x ile belirtilebilir. Tabii ki de resmi olmayan arkadaşlarınızla yaptığınız konuşmalarda. Bunu filmlerde de sıklıkla nichts yerine nix olarak duyabilirsiniz. Altıncı kalıbımız ise Was ist los mit dir? Was ist los mit dir kalıbı. Bu da senin sorunun ne, senin derdin ne anlamına gelen bir kalıptır. Yedinci bahsetmek istediğim kalıp ise Almanca'da ciddi misin anlamına gelen kalıplardan biri olan Ist es dein Ernst? Ve Ist es Ihr Ernst kalıplarıdır. Eğer senli benli konuştuğunuz bir ortamdaysanız o zaman bunu Ist es dein Ernst şeklinde kullanabilirken sizli bizli bulunduğunuz bir ortamda, resmi bir ortamdaysanız o zaman bunu Ist es Ihr Ernst şeklinde kullanabilirsiniz. Yani ciddi misin ve ciddi misiniz gibi düşünebilirsiniz.
Sekizinci bahsetmek istediğim kalıp ise Das ist mir egal. Das ist mir egal kalıbı. Bu Almanca'da benim için fark etmez ya da umurumda değil anlamlarına gelen bir kalıptır. Aynı zamanda buna karşılık gelen Almanca bir deyim de vardır ve bu da Almanca dizi ve filmlerde sıklıkla kullanılır. Bu da Das ist mir Wurst. Das ist mir Wurst kalıbıdır. Bazı bölgelerde bu Wurscht şeklinde de kullanılabilir. Dikkat etmekte fayda var. Dokuzuncu sık kullanılan kelime ise Alter. Alter. Bu dizi ve filmlerde sıklıkla kullanılan bir kelimedir ve Almanca günlük hayatta gençler arasında sıklıkla kullanılan bir hitap şeklidir. Sonuncu bahsetmek istediğim ise Almanca'da günlük konuşmada, daha doğrusu sokak ağzında para anlamına gelen bir kelime. Bu da Kohle. Kohle. Eğer Dogs of Berlin izlerseniz bu kelimeyi sıklıkla duyabilirsiniz. İlk başta bu kelimenin ne anlama geldiğini bilmediğim için bazı şeyleri anlamakta zorlanmıştım. Fakat öğrendikten sonra benim için anlamak daha kolay oldu. Bunu bu dizi dışında farklı yerlerde duydum. Bu nedenle de burada yer vermek istedim. Almanca günlük konuşmada kullanılan kelimeleri ya da kalıpları bilmeden Almanca dizi film izlemeye çalışmak bazen anlamayı zorlaştırabilir. Bu nedenle bugün sizlere Almanca dizi ve filmlerde sıklıkla kullanılan on kalıptan bahsettim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sizin sıklıkla duyduğunuz dizi filmlerde geçen günlük konuşma kalıpları hangisi? Lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Almanca günlük konuşma ile ilgili cümle kalıpları için video sonunda bulunan karta tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.